Bugünkü Latif Lezzetler konulu videomuzda ütopik bir hayali nasıl gerçek yaparız bunu işlemeye çalışacağız. Tabii ki Lezzet-i Latif tarzı ve de farkı ile. Videonun başında ütopik dedim ya, nereden geliyor bu ütopiklik? Önce onu bir izah edeyim. Şimdi gözlerinizi kapatın azizim ve bir televizyon programcısı ya da moderatörü olduğunuzu hayal edin. Özel bir program yapacaksınız ve bu programda da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı konuk edeceksiniz. Hadi buyurun bakalım. Efradını cami, ayarını mani bir iş çıkartmaya. Hayal, hayal bu ya. Programın içeriği de şöyle olsun. Siyaset konuşmayacağız. Yani makamı ve mevkisi gereği herkesin Sayın Cumhurbaşkanım diye hitap ettiği Erdoğan siyaset kostümünü çıkartıp bir kenara koyacak bu programda. Dikkat edin, tam da halkın içinden gelen, dolayısıyla başı olduğu cumhuru her farklı tipten insanı ile tanıyor ve biliyor olması gereken ağır bir misafir ağırlayacağız konuk olarak. Peki programın teması, içeriği, muhteviyatı ne olsun? Halkın adamı Recep Tayyip Erdoğan olsun. Halkın adamı ya da Tayyip Baba'nın bilinmeyen gönlü. Yani harbiden hayatın tam içi olsun. Hem yaşı ve hayat tecrübesi hem de yaşadığı yerler hem kariyeri nereden alırsanız alın, cumhurun yani halkın başı olan biri için çok da anlamsız bir tama olmaz herhalde. Öyle ya, neticede halktan gelmiş senin benim gibi insan bunlar da netice itibariyle. Zagor Kızıl Maske okuduğumuz zamanlarda sorardım hep kendi kendime. Ya bu adam hiç tuvalete gitmiyor mu? Bir günde kafası kıyak göremedik Zagor'u. Ya da yanık bir şarkı söylerken duyamadık Tex Miller'ı. Biraz Mr. No kafası kıyak olmaya münasip bir adamdı. Bazen de Zagor ahyak nidası ile elinde baltası yanık bir şarkı söylerken hayal edilebilecek cinsten. Nasıl hitap edeceğiz bu konuğumuza? Şimdi biraz sonra sıralayacağımız soruları, daha doğrusu sormayı arzu ettiğimiz sualleri tevcih edebilmemiz için hoş bir hitap şekli bulmamız lazım. Bir de hem konuğu konseptin içine çekebilmek için hem de aslında bizim o duyguya dahil olup daha rahat sorular sorabilmemizi sağlaması için gerekli bu hitap meselesi. Sayın Cumhurbaşkanım demeyelim mesela. Cumhurbaşkanım oturmuyor aradığımız o hitaba. Ne diyelim mesela? Son zamanlarda Sedat Peker'in dediği gibi abi mi diyelim? Yok, o da oturmadı. Düşünsenize, Tayyip abi, <laughs> abi, jargona aykırı bir kere. Reis de demeyelim. Sanki yani tam kapsamıyor, belli bir kitlenin özelinde geneli yakalamıyor filan gibi. Reis. En güzel jargon ne biliyor musunuz dostlar? Tayyip Baba.
Ya Tayyip Baba diye başlayan birkaç soruya ya vallahi bence hiç itiraz etmez. Hatta kim bilir belki de yıllardır etrafında aman efendim, sepet efendim diye el ovuşturup dolanan tiplerden sıkılmış olduğu için memnun bile olur vallahi. Düşünsenize, Kasımpaşa'dan çıkmış bir adam. Kasımpaşa abi boru değil. Öyle tırıvırı bir yer değil hani. Bir tarafta Karaköy'ü Galata'sı, bir tarafı Beyoğlu Tarlabaşı Kulaksız derken bilen bilir feci bir yer. Efendime söyleyeyim, düşünün Kasımpaşa'da yetişmiş, o muhitlerdeki her türlü film fırıldağı da bilen, Turabi Baba tekkesini de Ebu Riza ya da Uşşaki tekkelerinde bilen biri. Ayrıca baba ifadesinin Türk toplumu nezdinde gerçekten çok hoş bir anlamı ve karşılığı var. Mesela Süleyman Demirel. Rahmetliye de baba kurtar bizi baba filan denirdi ama Süleyman Baba olmadı mesela. Doğru mu? Bir de efendim bu lakabın takıldığı kimselere toplumda kimse itiraz etmemiş mesela. Yani karşılık bulmuş. Mesela Müslüm Baba diyoruz, kimse itiraz etmiyor. Müslüm Baba'ya da sorsak ya bana baba demeyin kardeşim demezdi rahmetli. Orhan Baba, Orhan Gencebay mesela. Ya da ne bileyim Türk filmlerine dönelim Yeşilçam'a. Kimler var buna örnek olarak mesela? Hulusi Baba. Hep baba abi adam, ikinci bir lakap asla oturmuyor üstüne. Yalan mı? Sadri Baba var bir de, tek geçeriz malum. Tamam baba diyoruz. Hadi şimdi açalım gözlerimizi ve suallerimizi hazırlayalım. Bakalım neler çıkacak. Tayyip Baba, siyaseten neler yaptınız, kariyerinizi filan bırakarak bir kenara, halk adamı Tayyip Baba'nın bilinmeyen gönlüne soruyorum. Alkol alan, hafiften kelle ve de inceden bitirim. Fakat adab-ı muaşeret ve de dibine kadar samimiyet dairesinde bir abimiz. Bir miting sonrası yanaşsa size ve dese ki, vay Tayyip Baba, seni görünce dayanamadım, kalbim bir cız etti, şak kırdım bizim direksiyonu geldim. Bir merhaba demek istedim iyi mi? Allah be! Diye. Nasıl bir tepki verirsiniz mesela? Şimdi hepimizin malum olduğu üzere hani sigaraya, alkole karşı Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca misali milletin cebindeki sigara paketini alıp söz ver bakalım bırakacağına diyen, alkole zam üzerine zam yaparaktan milleti kimyagerliğe iten, sokağa çıkma yasağı zamanlarında millet içmesin diye tekelcileri kapatan Tayyip Baba, akşamcı vatandaş, malum bu işlere ben uzağım, senin de ivedilikle uzaklaşmanı salık veririm diye telkinlerde mi bulunur? Yoksa gel bakalım akşamcı kardeş, belki sen mazotçusun, ne desem de iflah olmayacaksın, Allah ıslah etsin seni ama gel bari bir hasbihal edelim senle mi der.
Hasbihal esnasında kendi de seviyor Osmanlıca, Farsça kelimeleri telaffuz etmeyi. Kazım Gönlübol dese ki mesela, Tayyip Baba, hüsnü teveccühlerinize mağruren nedir bu James Bond işleri kovalayan Amerikanyalı Johnny'ler ile olan mevzuların esbabı mucibesi? He? Dese ve devam etse hatta. Baba, bu Sedat Peker mevzunun alameti farikası nedir icabında? Zat-ı alilerinizin muvacehesinde, he? Bir de oyuncak fiyatlarına zam tevatürü varmış. Çocuk kardeşlerimizin teessürü kafa karış oynamakla geçer mi acaba? Dese, Tayyip Baba düşünmez mi bu durumda? Ya bak sen şu mazotçudaki Luka'da. Adam içiyor ama insicamını da bozmadan gayet de tumturaklı konuşuyor. Demek ki bu mazotçuların hepsi tırnaksız değilmiş der mi? Başka bir soru daha. Yine Kazım abimiz devam ediyor hasbihale. <laughs> Ya Tayyip Baba, bütün gün o toplantı senin, bu Milli Güvenlik Kurulu benim, çift bacalı Gülcemali vapuru gibi gel aşağı git yukarı diyerekten bütün gün o cephede savaş, bu cephede savaş. Hiç geçmişe dönüp de hani o gençlik zamanlarında tattığın ve çok özlediğin bir şey yapmak istediğin olmuyor mu hiç? He? Yalnız tek başına ama ha? Ya da hadi yanına kadim bir dostunu da alaraktan ne bileyim sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul hesabı en bir sevdiğim bir yerden ya bir gruba gark ederekten ya da bir gün doğumuna düşerekten ya da bir mekana bir muhite gidip anladın mı orada okkalı bir yandan çarklı kahve içmek, kağıt helvası yemek filan gibi icabında. Nasıl? Güzel soru değil mi? Ya da canım bir uykuluk çekse hani Kasımpaşa'dan çık Silahtar Ağa'nın tam karşısı hani Halıcıoğlu Sütlücü arası anlarsın ya. Bir de şarkı şiir okumaları meşhur malum Tayyip Baba'nın. Aldı mikrofonu eline tek başına okudu mesela şarkısını, şiirini en krallarından hem de. Ya da top oynadı. İnceden al at reis hesabı asist yapıp oldu gerçi ama bu işler çıktı oynadı adam. Al baba mikrofonu desek saz yok bilmem ne yok oku desek okur mu? Dese ki mesela bizim gönlü bol abimiz. Tayyip Baba en sevdiğim bir şarkı. Hani o beraber yürüdük biz bu yollarda değil de başka bir şarkı. Alaturka olur, türkü olur, ne bileyim bir Rize türküsü olur, ne bileyim bir eski İstanbul türküsü olur. Örnekleri de var hani. Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var olur. Balat uğramaz, doğru fener, onu pareye nane şeker. Kasımpaşa kıyıları tersane, bir kız sevdim alimallah bir tane diyerekten okusan da kalbimiz pansuman olsa iyi mi? Allah be! Ya nasıl güzel soru. Bir başka soru.
Ya baba, kaç senedir iktidarda memleket sevk ve idaresindesin. Kaç senedir siyasetin hayal perdesinde Karagöz Hacivat oynatıyorsun icabında. Biz seni ziyadesiyle en cabbar ve de en afilli hallerinle gördük. Laf edenlerin dilini teneke makasından kesmeler mi dersin? Dünya beşten büyüktürler mi dersin? One minute'ler mi dersin icabında? Şimdi deniyor ki baba, senin etrafında dümenci bir güruh var, anladın mı? Halka örmüşler etrafında. Bu güruh seni hapsetmiş bir malü hülyaya, bazen yanlış ya da eksik malumat vererekten yanıltıyor seni bu tabansızlar. Sen şimdi gece yattığın vakit ulan böyle bir film varsa yerim ulan ben bu aşkın ızdırabını, ben dünyaya kafa tutmuş adamım diyerekten sabah kalktığın vakit ya da sabaha ne gerek var baba, gecenin bir vakti toplanın ulan haysiyetsiz naneler desen, herkes zaten bir ay istisna içtimada tam tekmil. Boşlayın oltanızı, alın voltanızı desen, hiç böyle bir şey düşünüp bunu yapmak içinden geldi mi baba? Bir başka soru. Mesela bir zamanlar rahmetli Turgut Özal vardı. Allah rahmet eylesin. 89 ya da 90 senesinde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yeni bitmiş. Köprünün üzerinde yanında da Semra Hanım, Papatya Semra olduğu vakit arka koltuktan da kamera çekiyor. Tam rahmetli halkvari bir ifadeyle hadi bakalım Semra Hanım, koy şuradan bir kaset de neşemizi bulalım demişti.
Hadi bir kaset koy da şöyle bir neşelenelim Semra Hanım.
E şimdi Tayyip Baba neden yapmaz böyle bir şey? Desek ki mesela, Tayyip Baba, zevceniz hanımefendiyi de alaraktan yanınıza köprülerden birinden olur. Şimdilerde köprüler de çoğaldı nasıl olsa icabında Avrasya Tüneli olur. Emine Hanım koy bakalım şuradan bir kaset deyip şoför mahallinde de sen oturacaksın tabii. Yan otur ama baba, az benzin yaksın ha. Kaset de kalmadı artık kaset çalarlı arabalarda. O yüzden olmaz herhalde. Alın size bir soru daha. Şimdi baba, günümüzde evlilikte epey bir zaman devirmiş, birbirlerine saygılarını, sevgilerini rüşt anlamında ispat etmiş gedikli çiftler var. Artık zaten bir nane olmaz bundan diyerekten, tamam mı? Bir aile ortamında ya da kendi aralarında çocukluk aşklarından bahsederler hani. Mesela evlilikte 40 seneyi kuşun kanadına takmış bir çift. Çocuklar gelmiş, torun torba sahibi olunmuş filan. Kadın ya da erkek diyor ki mesela bir diğeri için, bu dedeniz ya da bu büyük annenizin çocuklukta bir aşkı vardı diyor, tamam mı? Mektuplarını bile saklıyorlardı son zamanlara kadar. Hatta ortak bile şarkıları vardı birbirlerine ithaf ettikleri bunların. Ama kıskançlık filan duygusu da değil ha. Gayet safiyane duygularla hani.
Tayyip Baba, senin mesela var mıydı çocukluk zamanlarından aklına takılan bir kalp çırpıntısı, meftun olduğun bir kız filan, he? Hani adamı heykel yapıp ev eşyası gibi evin kenarına diken tayfadan. Önce ayaklarını yerden kesecek, sonra da teyyareden düşürmüşe çevirecek cinsten hani. Hani ismini bari hatırlıyor musun? Ona da afilli şiirler filan okudun muydu hiç? Filan desek ne der acaba? Değerli dostlar, bir hayal dünyasına girdik bu akşam ama dikkatinizi celbetmiştir ümidiyle yine de hatırlatmak isterim. Aslında sorulara verilmesini istediğimiz şey cevabın nasıl olacağı filan değil. Bizi yönetenlerin biz halka cevabın nasıl verirlerse versinler ama hoşgörüyle yaklaşsın ve samimi olsunlar temennisinden başka bir şey değil. Hadi kalın sağlıcakla. Eyvallah.